Weapons, Silahlar iki bin yirmi beşin en çok beklenen korku filmlerinden birisiydi ve şu anda dijitale düştü.
So this one Wednesday is like a normal day for the whole school.
I M D B puanı yedi nokta altı ve başrolünde Josh Brolin var. Bu kadar bilgiyle bile şu an açıp izlemek isteyeceğiniz bu psikolojik korku filmini önce spoilersız ve daha sonra da spoilerlı olarak konuşacağız. Çünkü filmde tartışılması gereken karanlık semboller, gizemler ve oldukça etkileyici bir final var. Küçük bir kasaba okulunda sıradan bir sabah. Öğretmen Justin sınıfa geldiğinde öğrencilerinden on yedisinin derse gelmediğini fark ediyor. Çünkü bu on yedi çocuk gece saat tam iki on yedide evlerinden çıkıp kayboluyorlar. Kasaba panik içinde, aileler çaresiz, polis umutsuz, öğretmenler suçlanıyor. Herkesin aklında tek bir soru var. Bu çocuklar nereye gitti? Film bu gizemin ortasında farklı karakterlerin hikayelerini izliyor. Gösterime girmeden önce beklentiler yüksekti. Yönetmen Zach Cregger, Barbarian filmiyle korku türünde adını duyurmuştu. Kadroda Josh Brolin'in olması da heyecanı iyice arttırdı. Fragmanlar çıktığında herkes bu yılın en sarsıcı korku filmi olabilir diyordu. I M D B puanı kısa sürede yedinin üzerine çıktı. Eleştirmenlerin bir kısmı filmi atmosferi ve oyunculuklarıyla överken bazıları temposunu yavaş buldu. Yani tipik bir Zach Cregger işi. Film izleyiciden biraz sabır ve dikkat istiyor. Kısacası Weapons sadece kaybolan çocukların hikayesini değil, kasabanın sırlarını, insanların zaaflarını ve karanlık yüzlerini anlatan bir gerilim. Bundan sonrası spoilerlı olacak. Ben uyarımı yapayım. Evet, bundan sonra filmi derinlemesine kısaca işleyeceğiz. Bu arada kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmazsanız bize büyük destek sağlamış olursunuz. Hadi başlayalım.
Where did you go?
This is where the story really starts.
Alex'in teyzesi Gladys filmin merkezindeki karanlık figür. İlk bakışta yaşlı ve hasta bir kadın gibi görünüyor ama aslında bir cadı. Önce Alex'in ailesinin, sonra da on yedi çocuğun yaşam enerjisini emiyor. Sınıf sahnesinde öğretmenin parazitler konusunu işlemesi, okul müdürünün evinde izlediği belgeselde asalaklardan bahsedilmesi. Bunların hepsi cadının doğasına bir gönderme. Gladys'in evinde kara büyüyle beslenen küçük bir bonsai ağacı var. Dikenleri ritüelin en güçlü parçası. İncil'de diken laneti temsil ederken Gladys bu sembolü tersine çevirip gücüne dönüştürüyor. Kurbanların saçlarından ya da eşyalarından bir parçayı bu dallara sarıyor ve büyüyü tamamlıyor. Onları kontrol etmek için kullandığı en önemli araç ise üzerinde üçgen içine kazınmış altı rakamı olan küçük bir çan. Bu sembol bazılarına göre üç altıyı yani altı yüz altmış altıyı çağrıştırıyor. Hristiyanlıkta şeytanın sayısı. Aynı zamanda filmdeki altı karaktere de bir gönderme olabilir. Justin, Archer, Alex, Gladys, James ve Paul.
Çan çaldığında kurbanlar iradelerini kaybediyor ve Gladys'in kölesine dönüşüyor. iki on yedi yalnızca bir saat değil, aynı zamanda bir lanetin işareti. Yönetmen Zach Cregger sayıyı Stephen King'in The Shining kitabındaki oda numarasından esinlendiğini söylüyor. Ama başka yorumlar da var. Örneğin İncil'de, Matthew İncil'inde iki on yedi, Rachel'ın kaybolan çocukları için peygamberin ağladığını anlatır. Peki İncil'deki pasajlardan niye Matthew kısmını alıyoruz? Çünkü filmin karakterlerinden Archer'ın oğlunun adının Matthew olması buna dikkat çekici bir bağ oluşturuyor. O anda on yedi çocuk kayboluyor, iki rakamı ise farklı şekillerde yorumlanıyor. Alex ve öğretmeni Justin olabilir ya da Alex'in anne ve babası. Ama asıl mesele şu: çocuklar o saatte Gladys'in silahlarına dönüşüyor. Nitekim Archer'ın gördüğü kabusta beliren devasa silahın üzerinde de iki yüz on yedi yazıyor. Alex'e anne babasını beslemek, yani onların yükünü taşımak düşüyor. Yönetmen Cregger bunun kendi çocukluğundan ilham aldığını söylüyor. Alkolik ebeveynlerle büyüdüğü için çocukluğunu benzer bir yük taşıma duygusuyla geçirmiş. Filmdeki altı karakter toplumun farklı kesimlerini temsil ediyor. Justin eğitim sistemini, Paul kolluk kuvvetlerini ve tabii ki onların beceriksizliklerini, James kaybolmuş gençleri, Archer ebeveynliği, Alex zorbalığa uğrayan ama içinde potansiyel barındıran çocukları, Gladys ise kötülüğü ve asalaklığı simgeliyor. Finalde Alex cadının gücünü ona karşı geri çeviriyor. on yedi çocuğun eşyalarını ve Gladys'in saçını o meşhur dala sarıyor, kendi kanıyla kaplıyor ve dalı kırıyor. Bu hamleyle çocuklar Gladys'in üzerine salınıyor ve onu kendi kurbanlarının elleriyle paramparça ediyorlar. Ama burada ironik bir soru ortaya çıkıyor. Alex aslında cadının yöntemini kullanıyor. Yani kötülüğe kötülükle mi karşılık veriyor yoksa sadece hayatta kalmaya mı çalışıyor? Film bu rahatsız edici soruyu izleyiciye bırakıyor. Belki de olası bir devam filmine kapı aralıyor. Gladys yok eden şey Alex'in kanı oluyor. Bu noktada Alex kusurlu ama kahramansı bir figüre dönüşüyor. Adeta küçük bir kurtarıcı. Gladys ise en sonda kendi gücünün aslında kendi yıkımına yol açtığını fark ediyor. Kötülük kendi kendini tüketiyor. Gladys yeniliyor yenilmesine ama kasabanın yaraları kapanmıyor. Alex'in anne babası en uzun süre büyü altında kaldıkları için katatonik halde yaşamaya devam ediyorlar. Çocuklar geri dönüyor ama çoğu konuşamıyor, donuk halde. Yavaş yavaş toparlansalar da hiçbir şey eskisi gibi olmuyor. Alex ise başka bir teyzesinin yanına taşınıyor. Film kötülük bitti, herkes mutlu demiyor. Aksine kötülüğün yenilse bile iz bıraktığını gösteriyor. Sonuç olarak Weapons sıradan bir korku filmi değil. Masalsı bir dille anlatılmış ama bir o kadar da rahatsız edici bir hikaye. Gladys'in çanı, iki on yedi sembolü, on yedi çocuğun kayboluşu ve Alex'in kanıyla gelen zafer. Hepsi bize şunu söylüyor: kötülük iştahlı ve güzel ama sonunda kendini yiyip bitiren bir güç. Peki siz filmi nasıl buldunuz? Sizce Gladys yeterince güçlü bir karakter miydi yoksa başka bir finali hak ediyor muydu? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. İyi seyirler.